Merhabalar. Bugün yine harika bir pastamız var. Kırmızı kadife pasta yapıyoruz. Red velvet. Çok güzel, çok keyifli bir pasta oluyor. Sevgililer günü geliyor. Bu pastayı yapın. Gönlünüze kimi sevgili olarak koyduysanız, eşiniz olur, anneniz olur, arkadaşınız olur, kardeşiniz olur, babanız olur. Onunla birlikte yiyin. Çok lezzetli, çok güzel, çok hafif bir pasta oluyor. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Evet, pastanın ilk önce pandispanyasını yani kek kısmını yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 310 gram un, 300 gram toz şeker, 1 yemek kaşığı sirke, elma sirkesi kullanıyoruz. 1 yemek kaşığı kakao, 110 gram tereyağı, 2 adet yumurta, yarım limon, 1 su bardağı 200 gram süt, gıda boyamız var. Vanilya özütü kullanıyorum. Ya olsun, yoksa toz vanilya kullanabilirsiniz. Bir de kabartma tozu kullanıyorum. Bir fiske de tuz. 200 gram da ayçiçek yağı kullanıyoruz. İlk önce bir bardak sütümüzü sıkmış olduğumuz yarım limonun suyunu ilave ediyorum. Buttermilk yapıyoruz. Buna buttermilk deniyor. Amacımız sütün kesilmesi. Daha sonra kullanmak üzere bunu kenara alıyorum. Un, kakao ve kabartma tozumuzu yani kuru malzemeleri eliyoruz.
Evet, bu arada pastamızın kremasını hazırlayalım. İlk önce 450 gram krem peynirimizi güzelce çırpıyoruz. 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı pudra şekeri 190 gram yapıyor. Ve birkaç damla 1 çay kaşığı kadar vanilya özütünü çok güzel çırpıyoruz. Ayrı bir yerde de yarım paket krem şanti, yani 35 gram kadar yarım su bardağı sütü güzelce çırpıp böyle karıştırıyorum, kabartıyorum. Yani katı bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Çırpmış olduğum krem şanti ile peynirli malzemeyi güzelce birbirine yediriyorum. Şöyle 3 tane kalbimiz oldu. 1, 2 ve 3.
Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.